Oğlum burası nasıl bir yer lan?
Sıkıntı yok kanka, bizim semt ya. Sıkıntı mı var beyler? Yok abi.
Yok abi.
Olamaz zaten.
<laughs> Siktir.
Bu sizin üst sokak.
Bu ne sıcak amına koyayım. Yandık. Gel biraz devreye at.
<laughs> Bu lavuğun şarkıda mı ne var bu ya?
Sen bu çocuğun YouTube kanalını biliyor musun?
Ha.
Ee, değil. Kardeşim lan, kardeşim alkışlamayın. Alkışlamayın Kalp Albayı kardeşim lan.
<laughs> Ha siktir.
Kardeşim oğlum.
<laughs> Kemal'in kardeşi mi bu gerçekten?
Bu inşallah kurgu değildir ya.
Durun lan.
Bebeğim lütfen bir psikiyatriste görünsen. Alex yedi değilsin.
Van Kermi'de.
Ha, bunun sonunda araba koymuşlar hep herhalde değil mi?
Bir mezar seni çok özledim.
Şimdi diğerini açalım. altmış beş açmış mıydık lan? Ha, ikisini de açtık zaten değil mi?
Evet.
Başka video var mı ya? Chat. Bunlar güzelmiş lan.
Sarıyor.
Araba alacağım beyler ya. Önce şu iş, işleri halletmemiz lazım tabii.
Siz biraz kolye alın da bu çocuk araba alsın.
Harbi bir kolyeleri çekin lan amına koyayım, araba alalım sene sonu. <clears throat> Faruk Bursalı form kontrolü mü? Ve form atabilirsiniz bu arada donate'lerle. <clears throat> Sosyal terapi mi? Bir kanal var mı? Bunlar iyiymiş ya bu arada.
Gerçekten sosyal terapi ise şu an sarma.
Evet. Ford Ranger'ı nereden biliyorsunuz lan? Bir çete yazmış amına.
Fenerbahçe Galatasaray derbiyi kim kazanır?
Ranger alacağım bu arada.
Valla aslında cimbomluyum ama Beşiktaş da kazanabilir diye düşünüyorum.
Hayalim.
Maç Fenerbahçe Galatasaray.
Fenerbahçe Galatasaray mı? Yine Fenerbahçe almazsa şaşmam yani. Her seferinde onlar yeniyor. Neden?
Bilmiyorum neden.
<laughs> İnşallah cimbom diyorum.
Oyunuz
C- cimbom tabii ki.
kaç kaç biter?
Bir bir bitebilir.
<laughs>
<laughs>
Bilmem alakam bantı kat.
Kızlar araba süremez kardeş. Aynen. Bence de süremez.
Satan, altın alıp satan, bu dolar alıp satan, bu da kriptocu.
Eksi on dört milyon muydu o?
Sana-
Bir zamanlar ilahtım.
Neyse bir şey demek istemiyorum şu an. Bir şey diyebilirdim.
Zamanlar ilahtım.
Çiçek.
Üçte oynadın ama izlemedin. Hatırla.
Ben filmimi seyreder miyim hiç hayatta? altmış beş senedir ben filmimi seyrettim mi lan?
Hiçbirini seyretmedin mi? Ya biz niye senin bütün filmlerini izledik?
Sen enayisen bana ne?
İşte bu be.
Faruk. Şükrü müydü?
Sütlaç ya.
Ha, sütlaç pardon.
Ölen rahmetli.
İşte böyle.
Abi bir senedir yapıyorum. Yayına sevgiler saygılar. Açalım bro. Umutcan Kura.
Kesin kesin gizli hesap.
Yok ya o